Yanlış seçimlerin yüzünden başkalarını suçlamayı bırak. Hatalarını kabullen. İşte o zaman güçlü bir adım atmış olursun. Merhaba. Pazar günü biliyorsunuz derbi vardı. Beşiktaş 4-3'lük bir galibiyet kazandı. Fakat bu galibiyet sonrasında asıl önemli olan başka bir şey var. Her iki takım yöneticisi de ilginç açıklamalarda bulundu. Sayın Emre Kocadağ hakemden konuşulacak bir şey yok dedi. Buna sinirlenen Sayın Alper Pirşen ise hakemi baskı altına aldılar dedi. Yani aslında birazcık suçu hakeme atmış gibi oldu. İsterseniz önce Sayın Emre Kocadağ'ı, daha sonra da Sayın Alper Pirşen'i bir dinleyelim, üzerine yorumlarız.
Sosyal medyada herkes konuşuyor. Hakemi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hakemle alakalı zaten akşam konuşulacak. Bazı tartışmalı pozisyonlar var. İşte Larin'in bence ucuz sarı kartları var. İşte verilmeyen penaltı olabilir mi? Onu daha iyi değerlendirirler akşam yorumcular. Ama en son o işte ikinci sarı kartı vermemesi Fenerbahçeli oyuncuyu bile şaşırttı bence. Ama inşallah bundan sonrası için iyi olur. Hakem yeni bu anlamda maçlar alıyor. Detaylıca onu tartışırlar. Biz bugün hakemle alakalı yani memnun muyuz? Bence değiliz. Ama bunun değerlendirmesi kamuoyuna bırakıyorum. Bence hakemden ziyade bizim iyi oyunumuz vardı sahada.
Yoldan bizi döndürmedi. Ama bugün bence konuşulması gereken konu çok daha derin. Biz çok üzülerek takip ettik bu olayı ve en son aslında ilk son söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Az önce Beşiktaş yöneticisinin yaptığı açıklamalar karşısında da gerçekten dehşete düştüm. Çünkü bu futbola faydası olan bir iletişim ve bir algı biçimi değil. Hakemi konuşmaya gerek yok diyor. Evet, keşke konuşmasaydık. Keşke bu haftanın başından beri bu gereksiz yalan algıyı yaratmasalardı. Keşke manipüle etmeselerdi. Keşke hakemi baskı altına almasalardı. Keşke gündemi başka bir yere kaydırmasalardı. Bakın, olayların size kronolojik sırasını çok hızlı anlatayım. Öncelikle ne belirsiz bazı sosyal medya hesapları önce bir yalan algı yarattılar. Daha sonra
Evet, her ikisini de dinledik. Sayın Emre Kocadağ ve Sayın Alper Pirşen. Şimdi burada asıl önemli olan başka bir şey var. Bakın, Fenerbahçe tarafından bakacağız öncelikle. Sayın Alper Pirşen Fenerbahçe'nin yenilgisini tamamıyla hakemlere bağladı. Yani hakeme bağladı. Biliyorsunuz Fenerbahçe taraftarı geçen sene de aynı şekilde hakkının yendiğini söyledi. Kaybedilenleri hakeme bağladı. Fenerbahçeli yorumcular da dahil olmak üzere tamamıyla bütün suç hakemlere atıldı. Herhangi bir şekilde suçun yönetimde, suçun teknik adamda, futbolcularda olduğunu hiçbir zaman neredeyse söylemediler. Sezonun başında, 2 sene evvel sezonun başında Sayın Ali Koç vizyonumu bilmiyorsunuz, anlamıyorsunuz dedi. Biliyorsunuz kokuyla başlayan serüven Sayın Ersun Yanal'a ve ardından da şimdi Sayın Erol Bulut'a kadar gitti. Sayın Erol Bulut gerçekten çok değerli bir teknik adam. Ancak bu sene 18 transfer yapıldı. Ve bu transferlere aslında diyecekler ki para harcanmadı, bonservis verilmedi. Ya bu çocuklar da yani ekmek parasına sadece karın tokluğuna çalışmıyor. Aldıkları paralar da belli, bir maaş alıyorlar. Bir para harcanıyor. Ve Fenerbahçe transferin şampiyonu oldu ama Fenerbahçe ne yazık ki haftalardan beri iyi oyunda sergilemiş olmasına rağmen aslında pek de ümit verdiğini söyleyemeyiz. Şimdi gelin isterseniz o maça bakalım. Yani Fenerbahçe Beşiktaş maçına bakalım. 4-3 yenildi. Burada sorun hakemde mi? Yani hakem yüzünden mi yenildi Fenerbahçe? Bence hayır. Fenerbahçe'nin hakem yüzünden yenildiğini söyleyemeyiz. Nedir peki? Bakın. Josef de Souza kırmızı kart görmeliymiş. Evet. İkinci golden önce Fenerbahçeli futbolcuya faul yapılmış. Tehlikeli hareket yani. Faul dediğim tehlikeli hareket. VAR niye karışmamış? Protokolü bilenler VAR'ın karışmayacağını bilir. Çünkü tehlikeli hareket yorumu hakeme aittir. Hakem eğer orada tehlikeli hareket olduğuna inanıyorsa buna faul çalar, endirekt serbest vuruş verir ve sonrasında oradan oyun yeniden başlar. Fakat insanlar diyor ki golden önce böyle bir şey oldu. Ya adama sorarlar. Adama sorarlar, derler ki ya bu hareket senin yarı sahanda oldu. O hareket olana kadar 10-15 saniye geçti. Kaç pozisyona girildi. Ardından gol geldi. Sen orada Abubakar'ı bomboş bırakıyorsun. Buna bir şey demiyorsun. Ama orada efendim faul yapılmış. Larin'in atılması doğru mu? Doğru. Mert Hakan'ın atılması öyle bir şey olmadı zaten. Altay'ın atılması öyle bir şey yine olmadı. Her iki tarafta hakemden dert yanıyor. Bakın.
Eğer bütün her şeyi hakemlere bağlarsanız, bütün her şeyin suçunu hakemlere atarsanız, yeri geldiği zaman siz teknik heyetten veya futbolculardan niye bu kötü gidişat var diye hesap sorduğunuzda futbolcu teknik adama dönecek, diyecek ki hocam bende bir suç yok ki. Ben çok güzel oynuyorum, harika işler yapıyorum. Ama hakemler bizim hakkımızı yiyor. Teknik adama hesap sorduğunuz zaman hocam bu takım niye bu halde diye sorduğunuz zaman ya benim yaptığım kötü bir şey yok ki. Biz harika top oynuyoruz, harika işler yapıyoruz. Ama hakemler bizim hakkımızı yiyor diyebilir. O zaman verilecek bir cevap yok. Mesela Fenerbahçe Beşiktaş maçında golü atan oyuncu, tek gol atabilecek olan oyuncun Cisse'yi hakem mi çıkarttı? Serdar Aziz'i yedek kulübesinde hakem mi bıraktı? Allah aşkına. Yani bütün bunların hepsini bir düşünün. Bütün her şeyi hakemlere atarsanız, bütün suçu hakemlere atarsanız sonunda size verilecek cevap da kötü gidişatta verilecek cevap hocam veya sayın başkanım, sayın yöneticim biz aslında çok iyiyiz, biz mükemmeliz, bizden bekleyeceğiniz her şeyi biz yaptık. Siz şimdi bizim maaşlarımızı yatırın, bütün paralarımızı ödeyin. Çünkü bütün suç hakemlerde. Bir de son olarak şunu belirtmek istiyorum sevgili Beşiktaşlar bilhassa. Bakın Beşiktaş ne zaman bir derbi galibiyeti alsa veya ne zaman şampiyon olsa ben artık sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Gündemin değişmesinden sıkıldım. Ya Beşiktaşlar birazcık keyif alsın. Yendiler ya. Güzel, çok önemli bir galibiyet aldılar. Ardından galibiyetten hemen sonra şimdi konuşulan konu Sergen Hoca'nın yerine Sayın Mustafa Denizli mi gelecek? Konuşuldu, konuşulmadı. Ya böyle saçma sapan bir şey olamaz. Bunları kafanıza takmayın. Haftaya yeniden görüşeceğiz.